Şu an saat gece iki yirmi olduğu için sesim böyle. Ayrıca sesimi dışarıdaki insanların duymasını istemiyorum. Gökyüzünü çekmek istedim. Araba sesleri yerine şöyle bir keman sesi falan olsa aşırı iyi olurdu ama işte.
Tabii efendim.
Bu ses ne ya? İnşallah millet beni görmüyordur. Seçemeyebilirler. Seçseler de sokaktaki insanlar beni nereden tanıyacak sanki? Gittiğim her yere iş makinesi veya inşaat götürebiliyorum. Gözümü açamıyorum ki.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Ama bugün cidden rüzgarlı güzel. Dün de esintiliydi böyle. Çoluk çocuk da ses yapmaya başlamış. Bir şey mi var? Anlamış değilim. Bir şey mi dağıtılıyor? Neden bir şey dağıtılsın? Hiçbir şey göremedik. Yarın da arabadayız, iyileşiriz yarın arabada. Allah'tan görünmüyor. Görmeye. Ben zaten zor yürüyorum dedim, ne ayakkabısı.
Zaten kalbim artık elimde.
Ses bir ki inşaat sesleri eşliğinde makyajımı yaptım. Şu an apartmanın içindeyim, giriş kapısında. Kendimi falan çektim. Şimdi kamerayı açtım. İnşallah kimse kapıyı açmaz. Var ya, en büyük korkum A V M kapısına sıkışmak ve sıkıştım daha önce. Çok kötü bir şey.
Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Baktım herkes buraya akın akın gelmiş. Fotoğraf çekiyorlar. Ben de dedim ki biraz burada durayım. Bir şeyler çekeyim. Etrafa bakayım, iç geçireyim, hayatı sorgulayayım, sesleri hissedeyim. İstanbul'u dinliyorum ama gözlerim açık.
Kenetlenmişsin kalbime. İlmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Çok fena, çok yoruldum. Beni görmek ister misiniz? Şöyle yapalım. Ya yapamıyorum. İyileşememişim bak, bugün de iyileşememişim.
Ağrıyor mu ya?
Evet. Ama ben yarın iyileşeceğim bak. İyileşiyorum. Yarın iyileşeceğim ben. Haberin olsun. Az önce ne güzel esiyordu ya. Yine başladı. Başka bir şey istesem olacakmış. Saçım hep dağıldı ya. elli senelik kart. Müzeye koymayı planlıyorum. Rezil oldum ve try kartını okumadım. Yeni kapıya pek talep yok diye yorumluyorum.
Her şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani.
Ben bütün durakları ezbere biliyorum. Ondan yardım isteriz. Diyorum bak su geliyor diyorum. Çatısı akıyor metronun. Aa. Yağmur gibi bildiğin yağıyor ya. Burası neresi? Yok. Sadece bir tane Bahçelievler'in sesi vardı. Bak sese güvenerek gitsem mesela. Sese güvenerek gidiyorum. Hiçbir şekilde inemem. Bak bilmediğim metro olsun, bir iki kere gittiğim bir metro olsun asla inemem. Ses. İşte etmiyoruz işte, sese güveniyoruz. Bir aydınlığa çıkalım Allah'ın izniyle. Yine makyajla uyudum. Maalesef. Yani olur öyle demek istiyorum.
Benim olur öyle dengesizliklerim özel hayatımda da aile yaşantımda da falan filan. Ama bunun tamamen şeyle ilgisi var. Doğal halim bu. Bu böyle yani, model bu.
Şarjım yüzde dört. Bu arada ben akmış makyaj görüntüsünü galiba sevdiğime karar verdim. Smoky bir makyaj yapınca, elimle ya da fırçayla kalem dağıtınca öyle hissedemiyorum. Kendiliğinden akmış olması gerekiyor. O makyajın bir şeyler yaşamış olması gerekiyor.
Görmüş geçirmiş olması gerekiyor.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ekran sürem yine azaldı. Çok mutluyum. Kapım kapanmıyor. Şimdi size şarjı takayım. Enerjiniz bitmesin. Hadi bakayım, inşallah kalmayız.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Şu an biz güneşin altındayız. Tabii ki de burası esmeyecek. Yürüyen çok az kişi kaldık. Ya bu taşıdığım poşet. Poşet değil, bez torba. Ne alakaysa bu detayı vermem. Hep batıyor ya koluma doğru.
Gel bakayım.
Geçen sefer taksi kazık atmıştı, almamıştı. Gördüğü halde ve boş olduğu halde. Belki işi vardı bilmiyorum ama.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani.
Başım çarptı. Çok zor gidiyoruz. Farkında mısın bilmiyorum da. Niye? Hem ağırlık taşıyorum hem elimi kadrajdan çekemiyorum ya. Biraz daha geç çıkabilirdik de işte. Olur öyle. Kulaklık taksam mesela. Rüzgar gelmezse süreceğim Allah'ın izniyle. Sahil keyfisi tabii yersen. O kadar çok koştum ki kamerayı açmadığım sürede bütün enerjim bitti. Fotoğraf falan çektim. Saçım falan dağıldı. Ben dışarı video çekmek istiyorum ama şu an mesela sadece dolaşıyorum iki adımlık yerde. Yürüyemem. Yürürsem düşerim büyük ihtimal. Ve sesim gelmiyor gibi hissediyorum. Gelmiyorsa bu arada ses editi açarım. Kameram yine çok kötü çekiyor mesela. Ve gözlüğüm bütün saçlarımı aldı. Güneş gözlüğü çok fazla saç kapıyor. Ve her güneş gözlüğü bu arada buna özel bir şey değil. Ötede bir ikinci bu arabası hakimdi. Evden çıkıyorum öyle sıcağı, geri geliyorum akşam güneşi. Bir ayarlayamıyorum ya.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna çaldık yok.
Bakırköy meydan dolaşır iken. Açıktı zaten burası. Yeni açılmadı ki. Bakkal çakkal dolaşır iken.